Aldım. Başta boşluğunu
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Kendimi bu konuda şey hissediyorum. Ee, Tuğkan abiyi soran arkadaşlar. Yani normal bir insan nasıl hayvanını kaybettiğini nasıl hissediyorsa tabii ki de Tuğkan abi üzgün, kötü hissediyor kendini. Ama benim kendi tavsiyem e, biraz Tuğkan abi fazla şey yapmamak lazım. Hani adam biraz kendine bırakmak lazım arkadaşlar. Adam bir acı yaşıyor. Ee, şu an üzerine gidip de sürekli, çünkü bazı arkadaşları görüyorum. Sürekli anlıyorum, seviyorsunuz, önemsiyorsunuz. Şimşek'i siz de en az siz de o kadar benimsiyordunuz. Mekanı cennet olsun. Ama biraz şey yapmak lazım arkadaşlar. Ağırdan almak lazım. Sürekli hani abi nasılsın, iyi misin, nasılsın? İşte profile sürekli yorumlar, sürekli işte editler, onlar bunlar. Kendini daha da kötü hissettirir böyle şeyler. Eyvallah iyi hisseder, arkamda bir sürü insan var ama bir seviyeden sonra kendini daha da kötü hisseder. Biraz acısını yaşayıp ondan sonra kendine gelmesi lazım. Ee, ben mesela şu an editleri görüyorum. Bir sürü edit yapılıyor. Ben yüzde yüz tahmin ediyorum Tuğkan abi Instagram'a bile girmiyordur oğlum. Çünkü her ne kadar e, insanlar bu kadar benimsese de kendini kötü hisseder yani. O yüzden biraz bırakmak lazım. Kendi haline bırakmak lazım. Yani siz anlıyorum, siz de. Siz de haklısınız ama sürekli böyle üzerine gidip ya işte neden öldü? Açıklama istiyoruz falan. Sakin olun. Tuğkan abi zaten size açıklama da yapar, anlatır olayı. Bunların hepsini anlatır ama ama siz bırakın bir adam arkadaşlar.
Gram toplam.
Yani bir şey olsun, adam bir kendine gelsin yani. Kendi menfaatin için konuşuyorsun. Adamı düşünden değil. Sen ne ara bir hafta boyunca her gün yayın açtın? Adamın yayın açmayacağını fırsat bilip yayın açtın bir hafta boyunca. E o çocuğu. Kodumun oğlu seni. Şerefini s**tiğimin şerefsizi. Ne kadar iğrenç insanlarsınız lan siz. Kodumun çocuğu. Harbiden sen şu yumruklamak lazım senin gibileri ya. Aptal. Daha kedi vefat etmeden önce ben zaten yedi gün yedi yayın yapacağımı söyledim. Yarrağımın kafası. Aptal saygısız. Yıkık herif. Öyle bir mentalitem olsa iki gün niye yayın açmayayım yavşak. Ne kadar iğrenç. Ben amına koyayım. İki gün yayın açmadım. Bir sürü insan bana küfür etti, sövdü etti. Hepsiyle kavga ettim. Ne kadar saygısızsınız. Burada bir e, ekstrem bir olay var. Hayvan vefat etmiş. Oturup ben yedi gün yedi yayını mı düşüneceğim dedim. Ne kadar iğrenç insanlarsınız siz oğlum. Sen nasıl hayat yaşıyorsun lan? Nasıl bir düşünce tarzı koyayım? Daha olayın hiçbir şeyini bilmeden etmeden konuşuyorsun bile. Aptal. Sen bu kafa yapısıyla çok yaşamazsın yani. Şerefsiz herif ya. Kendi menfaatini düşünüyorsun diyor. Gerizekalı. Bana kodum çocuğu. Oğlum ne kadar iğrenç insanlar var ya. Ben bu sosyal medyada ilerledikçe gerçekten insanların ne kadar aptal olduğunu görüyorum ya. Daha da iğrençleşiyorum. Daha da yani içime sürekli böyle şey oluyor. Ya bu insan neden bu kadar kötü olabilir diyorum ya. Sen yaşam ne bileyim oğlum, sen bu hayatta ne yapabilirsin lan bu hayatta bakış açısıyla? Aptal. Aynen a**ayım. Şimşek vefat etti. Oo dedim. Ulan ne kadar işte vicdansız ve şerefsiz bir insansam. Oo dedim. yedi gün yedi yayın açılır ya dedim. Aptal. Gerizekalı beyinsiz.
Daha kedi vefat etmeden önce ben zaten yedi gün yedi yayın yapacağım dedim. Aptal beyinsiz. Ne kadar iğrenç insanlarsınız siz ya. Ya böyle insanların işte izlememesi lazım oğlum. Beni de izlememesi lazım. Tuğkan abi de izlememesi lazım. Hiçbir şey yapmaması lazım. Bu adamlardan kurtulmamız lazım. Git ne yapıyorsan yap da bırak bizi ya. Aptal çocuk ya. Salak insan bir bari laf edeceksin, ilerisini gerisine bakar salak. Ben o kafa yapısında olsam ama koyayım iki gün boyunca niye yayınlarımı iptal edeyim? Söz vermişim etmişim. Olması gereken orada zaten yayın yapmamaktır. Saygı duymaktır, işte ölüye saygı göstermektir. Salak. Geri zekalı ya. Ne kadar iğrenç çocuklar var oğlum, ben harbi kafayı yiyeceğim bir ara ya. İşte bu yüzden bilmiyorum. Senin e- eğitilmen lazım bu arada oğlum, harbi söylüyorum bak. Çok gerçek söylüyorum. Senin gerçekten ee, bir eğitime tabi tutulman lazım. Yo be, onun için niye özür diliyorsunuz oğlum? Çocuk musunuz? Kendi kendine zaten o yıkık hayatına devam etsin o adam. Tabii tabii yaratık ya, bildiğin yaratık oğlum, insan değil o. Onu yazan o mentalitedeki adam zaten şey olamaz. Normal bir insan olamaz. Gerçekten çok içten söylüyorum bunu. Allah harbiden yardımcın olsun bak. Çok ciddi söylüyorum. Çünkü bu bakış açısıyla gerçekten hiçbir şeyden mutlu olamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Sürekli böyle fitne fesat düşüncelerle. Benim burada kimseye kendime açıklama gibi bir e, şeyim yok arkadaşlar. Harbi söylüyorum yani. Benim anamın, babamın, büyüklerin öğrettiği şekilde kendime düşen ve kendim olması gerektiğini düşündüğüm hareketi zaten yaptım. Anladın mı? Ama işte böyle bazı aptallar geliyor, çok biliyormuş gibi konuşuyor ya, ona sinirleniyorum ben. Benim sinirlendiğim nokta o. Yani çocuk hiçbir şey bilmiyor. Muhtemelen zaten yaşı da on sekizden küçük. on sekiz on dokuzdur en fazla. Daha büyükse zaten daha da büyük sıkıntı. E, çocuk hiçbir şey görmüyor. Yayınına geliyor. yedi gün yedi yayın yazısını görüyor. Diyor ki aa bu böyle bir fırsat doğmuş, böyle bir şey yapıyor. Halbuki <laughs> olayın bununla alakası bile yok. Hiç alakası yok. Biz zaten üç gün önceden, dört gün önceden daha e, bu olaylar olmadan önce, kedi vefat etmeden önce zaten biz böyle, böyle bir şey yapmışız. Üstüne iki gün yayınımızı iptal etmişiz. Zaten kendimiz e, bir şekilde olması gereken şeyi yapmışız. Ama bu adam o kadar çirkin ve iğrenç düşünüyor ki e, böyle bir şey olduğuna kendini ikna edip sana laf sokmaya çalışıyor. Ama yani vız gelir tırıs gider, sen kendi kendine konuş, devam et. Yo yegah zaten kardeşim. E, olayı bilmeyip de bana ana bacı küfür eden oldu. Bir sürü küfür eden oldu. Hakaret eden oldu. Seni sikeyim amına kodumun çocuğu. Söz veriyorsun, tutmuyorsun, etmiyorsun. Hepsiyle kavga ettim oğlum zaten. Çünkü ben neyin doğru olduğunu biliyorum. Allah'a şükür anamdan, babamdan, büyüklerimden doğru eğitimi aldım. Neyin ne olduğunu ben çok iyi biliyorum. Hepsine de küfür ettim, hepsiyle de kavga ettim. Anladın mı? Ondan sonra özür de diliyor, kendince konuşuyorlar, ediyorlar. Mesela olayı bilmeyen adama da olayı da açıklıyorum düzgün bir şekilde. Ama işte insanların ne kadar iğrenç ve aptal olduğunu görünce de insanın gerçekten morali düşüyor. Çünkü ben ne yapıyorum diyor yani. Bu adam belki de seni altı aydır izleyip seni şey yapıyor işte. O çok iyi abi, uf efsane, seviyoruz falan. Hani o adam beni izlememesi lazım da işte kurtulamıyorsun da böyle tiplerden.
Ne dava açacağım oğlum? O bana küfür ediyor. Ben de ona küfür ediyorum. Aman a**ımın çocuğuna niye küfür etmeyeyim ya? Edeceğim tabii abi. Ne davayla mı uğraşacağım orada? Ha ciddi bir şey olur. Harbiden beni sinir eder. O çocukla yüz yüze buluşmak için dava açarım. Ama normalde ben de söver geçerim yani. Çok öyle davayla falan uğraşan bir tip değilim. Çok ciddi bir olay olmadıkça. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, artık bir şekilde böyle yavaş yavaş bu tarz insanlardan işte tepkimizi koya koya kurtulacağız. Yani düzgün bir şekilde ya. Önemli değil abi. Enerjimizin düşmesi, moralimizin düşmesi önemli değil. Böyle insanlarla yüzleşe yüzleşe kurtulacağız. Ya, görmezden gelerek olmuyor, anladın mı? Belli bir süre görmezden gelmeye çalışıyorsun ama belli bir süre sonra da e, görmezden gelmeyle olmuyor. Olmuyor yani, yapacak bir şey yok. Aynen, kitle büyüdükçe yavaş yavaş zaten böyle gerizekalı beyinsizler geliyor. Ona da yapacak bir şey yok. İşin kötü yanı bu tür insanlar çoğalıyorlar. Çünkü e, gittikçe eğitimimiz de düşmeye başlıyor kardeşim. Eğitim dediğim bu arada şey değil benim. Üniversiteye gir oku. Öyle böyle değil yani. Yavaş yavaş kendi kalitemiz düşmeye başlıyor. Bizim kalitemiz düşmeye başlıyor yani. İnsanlar belli başlı şeyleri umursamamaya başlıyor. İşte belli başlı kültür göreneklerimizi umursamamaya başlıyoruz. İşte aile içi eğitimler azalmaya başlıyor. İnsanlar çocuklarını umursamıyor. Doğrayayım ne bakıyorsa yesin. Ahlak eğitimi. Aynen öyle şeyler yavaş yavaş azalıyor. Yozlaşıyoruz kısacası. Aynen öyle. İnsanlıktan çıkıyor yani bazı insanlar. Yapacak da bir şey yok. Abone modu açabiliriz bu arada. Bu yüzden kitle büyümesini istemiyordum. Ya ben rahatsız değilim kitlemin büyümesinden. Gayet de memnunum. Ne kadar güzel insanlar da geliyor. Yani mesela burada biz kötüyü görüyoruz ama mesela bir akşamda anladın mı? Yatakta uzanırken D M'e bir bakıyorsun. Sana bir adam bir mesaj atmış. Diyorsun ki lan vay amına koyayım, ne kadar güzel bir şey yapmışım. Anladın mı? O yüzden öyle şey yapmayacaksın. Her zaman kötü yanından bakmayacaksın. Hep iyi taraftan bakacaksın ama kötü tarafı da her zaman gözlemleyip bir gözünün önünde bulunduracaksın. E, kötüyü görmezden gelerek olmaz yani. E tabi normal olarak üç yüz beş yüz bin izlenirken böyle şeylerle çok karşılaşmıyorduk. Tek tük tipler geliyordu. Ama e, bunlarla müdahale ede ede, ede yapacağız. Mücadele ede ede. Abi sen söver ki annem yanındaydı. Kusura bakma kardeşim vallahi ya. Hakkını helal et. E, ona da engel olamam ki, ne yapayım. Reis bunlar senin yayın yapıp eğlenmeni kıskanan insanlar, boş verelim. Boş verelim devam. Oğlum bak şeyi, şeyde benim derdim yok. Adam bana e, laf etsin, küfür etsin, işte kendi kendine konuşsun ama böyle hassas konular üzerinden kendi kendine teori üretip kendi kendine saçma sapan böyle kendini dahi sanıp bir şey görüp abi bu böyle bu böyle deyip böyle gerçekten önemli konular üzerinde konuşunca ben ona sinirleniyorum. Yoksa normalde gelsin burada sövsün etsin. E vız gelir tırıs gider ama ince konularda yapılmaması lazım böyle şeyler. Burada hassas bir olay var. Aptal. Ucube herif. Tabii zaten arkadaşlar neler neler görüyoruz, neler neler yani yavaş yavaş. Ben de iki yıl oldu. iki yılı geçti. iki buçuk yıl oldu neredeyse, yanlış mıyım? on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Evet, iki buçuk yıl oldu. Biz de az çok bir şeyler gördük. Adam amına koyayım Instagram'da senin yapmadığın bir şey yazıyor. Çocuğun teki mesela geliyor. Az konuşacağım bu konuda mesela. Çocuğun teki geliyor. Benim hakkımda bir paylaşım yapıyor. Diyor ki bu bu çocuğu bitçi değil mi? Bu bitçi çocuğunu paylaşma. Çocuğa özelden e, yazıyorum. Diyorum ki böyle bir şeyde hiçbir zaman adım geçmedi. Hiçbir zaman böyle bir şeye adım atmadım. Hiçbir zaman Böyle bir olayla beni göremezsin. Sen bunu nereden uydurup da nereden böyle bir şey yazabiliyorsun? Ama koyduğum diyorsun, tamam mı? Yavşak diyorsun. Sen bana nasıl iftira atabiliyorsun? Yani olmayan bir şey üzerinden nasıl konuşabiliyorsun diyorum. Ben bu olaylar yokken bile ama bana anonim bit atılırken atan adama küfür edip yayınımdan yollayan adamım diyorum. Ben harama el uzatacak adam değilim diyorum. Sen bana bu iftirayı nasıl atabiliyorsun diyorum. Ya direkt mesaj şu. Ya kankam kusura bakma. Bak direkt bu. Kankam kusura bakma. Ben seni şununla karıştırdım. Ondan sonra diyorsun ki be gerizekalı. Sen emin olmadığın bir olay hakkında bana bu iftirayı atıp beni lekeleyebiliyorsun da. Ondan sonra burada özür dileyip mesajını silip siktir olup gidiyorsun. Sen nasıl bir insansın diyorsun. Ya işte bir de üste çıkmaya çalışıyor. İşte kusura bakma dedik. Hata yapmışız. Diyorsun ki o zaman dikkat edeceksin. Araştırmadan laf etmeyeceksin diyorsun. Tak engelliyor. İşte sosyal medyanın özeti amına koyayım. Sosyal medya bu. Adam kendi kendine konuşuyor. Kendi kendine sana iftira atıyor. Ben o mesajı görmesem o orada kalacak. E herkes sana öyle iğrenç bir ithamda bulunacak. Bitecek gidecek o olay. Görmesem yani. Allah'tan görüp müdahale ediyoruz. Müdahale etmesek e, bitti amına koyayım. Adam bir lafıyla senin adını şeye, dolandırıcıya çıkarıyor, hırsıza çıkarıyor. Bu kadar iğrenç yani sosyal medya.